Farklı karakterlere sahip insanların bile bir araya gelerek farkındalık yaratmak amacıyla beraber çalışabileceğini öğrendim. Ve aynı zamanda da CIP'de bir araya geldiğimiz zaman aksiyon alabileceğimizi öğrendim. Bir araya geldiğimiz zaman aksiyon alabileceğimizi gördüğüm için CIP bundan sonra her zaman benimle beraber olacak. Girdiğim herhangi bir toplulukta veya girdiğim bir işte kesinlikle farkındalık yaratmaya yönelik projelerde görev alacağım. Eğer öyle bir proje yoksa da o proje için ben önce olacağım. CIP'de biz bir aileyiz ve aile demek aile fertlerinin hepsinin fikrinin çok önemli olması demek. O yüzden her zaman fikirlerinizi lütfen söyleyin, hiçbir zaman çekinmeyin. Çünkü fikirler paylaştıkça daha da çok gelişir. Neredeyse son 1,5 yıldır okula evden devam ediyoruz ve ofiste çok özlüyoruz. Ben danışmanlığımı online dönemde başladım ama süpervizörlüğümü fiziksel dönemde de yapıyordum ve fiziksel döneminde, online döneminde bana kattığı şeyler çok farklı oldu. Her iki dönemde de yapabildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. İyi ki CIP'de farklı alanlarda çeşit çeşit proje almışım. Çünkü hepsi bana çok farklı deneyimler kattı. Ve keşke ne yapsaydım diye düşünürsem de keşke CIP ofisteki CIP koltuğumuzda çok daha fazla vakit geçirseydim. CIP'de farkındalık yaratabileceğimizi ve aynı zamanda bir araya geldiğimiz zaman aksiyon alabileceğimizi gördüğüm için bundan sonra CIP'nin bu bakış açısı, bana kattığı bakış açısı her zaman direkt benimle gelecek. Bence bir cipçi gözlüğü var ve biz bu gözlük sayesinde toplumsal cinsiyet, insan hakları, hayvan hakları gibi konularda farkındalık yaratabileceğimiz algısını içeren bir bakış açısı sağlıyor bu gözlük. Ama CIP ise o gözlüğü çıkardığımızda kendi gözlerimizle de artık bu şekilde görebilmemizi sağlıyor. Takım çalışması ile farkındalık yaratabilmektir.